Hoş geldiniz. Bugün size Frank'ı onuncu rütbe yapacağız. Ee, ve size bu Frank'ı bugün çıkardım. Nasıl çıkardığımı söyleyeyim. Arkadaşlar bu yüzde yüz taktik. Yani neden söyleyeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. Önce e, ben bugün bakın bu neden taktik söyleyeyim önce. Biliyorsunuz benim bu, biliyorsunuz mu bilmiyorum da bu hesapta benim cinim var. E, bu hesap kaybolmuş. Ya hep kupa kasıyorum. iki bin kupaya kadar kupa kastım. Cini var yani iki bin kupada Cini var. Yine de bugün dört ücretsiz bir büyük kutudan Frank'ı verdi. Nasıl olduğunu söyleyeyim size. Arkadaşlar biletli etkinlikte kutu kasıyorsunuz. Ve büyük bir tane büyük kutu ve biletli etkinlikte kasabildiğiniz kadar kutu kasıyorsunuz. Doğru duydunuz. Biletli etkinlikte kutu kasıyorsunuz. Hep ve hep e, kupanız olmalı. Yani karakter sayınıza göre ve bir kupanız olmalı. Yani mesela diyelim efsaneviniz olsa bile bin beş yüz kupada diyelim dokuz karakteriniz var. Öyle. Evet. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi sizinle Frank onu getirdim. Getireceğim. Gel, kesinlikle karakter çıkıyor arkadaşlar. Bana Frank çıktı ve bugün sekizinci rütbe yapmayı başardım. on beş karakterim vardı iki bin kupada. Biri gizemli, diğer hepsi Ender, Süper Ender. Efsane oranım da düşüktü. sıfır nokta dokuz yüz altmış yedi. Şimdi ise sıfır nokta sekiz yüz altmış beşe düştü. Bir de diğer e, diğer hesabımda da hiç karakter çıkmayan bir tane tarıl hesabım var. Ona da aksesuar çıktı. Yani e, uzun bir süre karakter çıkmıyor böyle bir, bir iki ay arkadaşlar. Sonra e, bir büyük kutu açacaksınız. E, küçük kutu da olmasa olur. Büyük kutuyu ama kesinlikle açacaksınız. Ama küçük kutu açarsanız daha iyi karakterler çıkar. Eğer küçük büyük kutudan kesinlikle bir şey çıkacak arkadaşlar. Aksesuar mı, yıldız gücü mü? Mutlaka e, e, bir şey çıkacak. En e, ya aksesuar, yıldız gücü falan ya da karakter. E, yani e, bonus zaten çıkar mı bilmiyorum da onlar çıkacak yani dediklerim. Kesinlikle onlar çıkacak arkadaşlar.
Evet. Yani e, bence deneyin. Çok mantıklı bir şey. Bu arada sizinle bu, bu hesabı çekilişte vereceğim. Çok ileride ama <laughs> bir kanalımızın abonesini yükseltin de öyle verelim. Öyle kolay verilmiyor arkadaşlar. Hemen öyle vereyim demek yok. Bu arada arkadaşlar onuncu rütbe yapmak zor olur. Ben size sadece önemli yerleri göstereceğim. Şimdi videoyu durdurup sadece önemli yerleri göstereceğim onuncu rütbe olumunu. Bu arada tekrar oynaya basacağım arkadaşlar. Durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şu an bir karla karşı masaya önce bir bibi öldürdüm. Orayı size göstermedim ama bu kar daha da tehlikeliye benziyor. O yüzden göstermek istedim. Bu arada Bibi canlı gibi gözüküyor ama başka bir Bibi daha arkadaşlar. Heh, öldürdük. Hala önemli anlar, o yüzden durdurmuyorum. Ya, miau. Bakalım bunu yenebilecek miyiz arkadaşlar? Yendik. Şimdi videoyu duruyorum. Hesaplaşmaya gelince sizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hesaplaşmada atmaya çalıştım ama kolayca yendim. Görüyorsunuz bir numara olduğumu. Evet, şuradan hemen mavi düğmeye basalım. yirmi kupa birden iki bin iki yüz az kaldı. Bence çekilişe katılın. Beni epey bir aboneyi yükseltin ki alın. Yani çekilişte iki bin yüz seksen altı kupamız var arkadaşlar. Yani bu hesapta e, on altı karakteri var. Bu on altı karakterden ikisi bir e, iyi karakter olan biri Frank, biri de Genie. Böyle bir hesap. İstiyorsanız alın. Bence alın yani. on altı karakteri var iki bin yüz seksen altı kupada. Süper enderleri de full demek üzereyim. Enderleri fullledim. Bir destansı, bir gizemli var. İki tane süper ender kaldı. Hiç efsane çıkaramasak da bence iyi bir hesap. Bence alın. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada videoyu durduruyorum. Şimdi onuncu rütbe için önemli anlarını. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bilemiyorum. İstedim. Çok fazla karakter arasındayım. Şu kutuyu açalım. Belki de karakter çıkar. Enerji karakteri. O enerji çıktı arkadaşlar. <laughs> Evet, mesela bence çekilişe katılın arkadaşlar.
Evet. Burası önemsiz, durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu maçta yenildim. Bence size buraları göstermeyeyim arkadaşlar. Sıkılmayın canınız. Taktiği öğrendiğinizde sıra olsa. Evet, doğru duydunuz. Bu hesabı sizlerden birini vereceğim. Çok güzel bir hesap bence. Çok katılın çekilişe. Bu arada e, bu çekilişi bir Facebook, Facebook'tan yapmayacağım. Bildiğiniz YouTube'dan vereceğim. E, nasıl vereceğim derseniz e, e, bu videonun sadece bu videoda yorumlara yazacaksınız. Ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum diye. Ve beni e, abonemi epey bir yükselteceksiniz. Ben de sizlere vereceğim. Yani daha ne istiyorsunuz? Çok güzel bir hesap veriyorum size. Si- sizin çoğunuzda cini yoktur herhalde. Bırak. Evet, bir yakında bir B B A'yı açacağım, Tara'yı açacağım, Sprout açacağım, mister P açacağım. Efsanevi bile açabilirim çok ileride. Efsanevi oranımız da biraz düşük çünkü bugün Frank'ı çıkardık arkadaşlar. Kupamıza göre çok fazla karakter olduğu için sıfır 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 sekiz yüz altmış beş böyle oranlarımızda bence katılın. Evet arkadaşlar, bu arada epey e, eğer eğer e, mesela yüz böyle epey bir abone olunca bunu vereceğim de daha da fazla e, bundan da bundan da e, istediğimden de fazla verirseniz hiç hem bunu, hem de bunu vereceğim sizlere. Evet. İkisi bir. Bunda da böyle karakterlerimiz var. Tara, Piper. Bunda efsane oranı daha yüksek çünkü dört bin beş yüz altmış iki kupada on sekiz karakteri var. Diğerinde iki bin kupalarda on altıyı. Böyle bunlar oranları da. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.